Trigonometri kampının 13. gününe hoş geldin. Sin kosların toplam farklarını yaptık sene dün, değil mi? Şimdi sıra geldi tanjanta. Kotanjant da var da varmış gibi olacak. Biz bir taşla şöyle bir iki kuşu vuracağız aslında. Tabii ki önce ispatlayacağız. Bu arada ÖSYM gerçekten tanjant toplam fark formülünü çok seviyor. Her yılda sınavda geliyor. Bunu da söyleyeyim. Ondan sonra ispatlarımızı yapalım ve geçelim böyle ortaya karışık bütün toplam fark formüllerinin uygulamalarını çözelim ve bu işi de bitirelim. Hadi başlayalım. Ve sıra geldi tanjantın toplam fark formüllerine. Sinüs, kosinüs öğrendik. Tanjant, kotanjantı öğrenmeyeceğiz. Tanjantı öğrendiysek zaten kotanjant onun dönmüşü olacak. Dolayısıyla biz de bildiğimizi okuyacağız. Şimdi öncelikle sana hemen şöyle bir formülümü vereceğim. Tanjant x artı y. Hatta niye formülü veriyorum ki önce? Önce gel bakalım biz bunu bir ispatlayalım. Şimdi tanjant x artı y dediğimde bu ne demek? Sinüs bölü kosinüs. Yani sin x artı y bölü kosinüs x artı y. Sen zaten bunları öğrendin. Hatta ispatlarını da yaptık. Yukarısı neye eşit olacak? Sindin koştun sin kos artı cos x çarpı sin y'ye. Şimdi aşağıya inersem burası cos x çarpı cos y eksi işaretini korumadı sin x çarpı sin y oldu. Şimdi burayı birazcık daha düzenleyelim. Çok alengirli oldu ya. Hem yukarıyı hem aşağıyı. Burada ben cos x çarpı cos y'ye böleceğim. Aynı şekilde neticede her birini aynı şey yaptığımda dengeleri değiştirmemiş oluyorum. Burayı da cos x çarpı cos y'ye böldüm. Ne kadar az yer bırakmışım. Burası da cos x çarpı cos y'ye bölünsün. Aynı şekilde burası da cos x çarpı kosinüs y'ye bölünsün. Şimdi gel bakalım. Sin bölü cos. Ben buranın ne olduğunu biliyorum. Tan x. Burası cos bölü cos, bunlar gitti. Artı cos coslar gitti. Yine sin bölü cos. Açım y olduğu için burası tan y oldu. Şimdi bunun tamamı gitti. 1 eksi. Bu tan x, bu da tan y. Eksi tan x çarpı tan y. Al sana ispatını yaptık. Şimdi burada tan x artı y. Şimdi ispatını yaptığımıza göre formülü de belirlediğimize göre şifreleyelim. Yukarısı sanki tanjant, hani çarpmayı toplamayı dağıtırız ya, içeriye dağıtmışsın gibi. Yani tan x artı aradaki işareti yazdım tan y. İn aşağıya, aşağısı 1 eksi yukarıdakilerin çarpımı olacak. Aynı mantıkla y yerine eksi y koyarsan x eksi y'yi de aslında ispat etmiş olursun ama ben bir de onunla uğraşmayacağım. Hemen direkt olarak şifresine bakalım. İçeriye dağıt bakalım ne gelir yukarıda? Tan x aradaki işaret eksi tan y. İn aşağıya, ortadakiler ters işaretli dedim. Dolayısıyla 1 artı yukarıdakilerin çarpımı. İşte bu kadar basit. Şimdi hocam sen bunları söyledin. İyi hoş güzel de kotanjantı söylemedin. Diyelim ki sana kotanjant x artı y'yi soruyor. Boş ver. Sen tanjantın formülünü biliyorsun ya. Geldin bunu buldun. Diyelim ki a bölü b. Çarpımları 1 olduğu için bir takla atarsın. Olayı kotanjanta döndürürsün. Dolayısıyla bir de onları ayrı gayrı bilmene gerek yok. Şimdi bak burada ne soruyor? Tanjant 105. Sonu 5'li. O zaman ver elini 45 diyeceğim. Ben hemen 105 45'i kullanarak ben bunu nasıl elde ederim? 45 artı 60 bana 105'i verir. Tanjant toplam formülüne dönüştü. Hemen yukarıyı yazıyorum. Dağıttım. Tan 45 artı tan 60 bölü 1 eksi dedim ve bunları çarptım. Çarpı tan 60. Şimdi bunları yerine yerleştirebilirim. Tan 45'in 1 olduğunu, tan 60'ın kök 3 olduğunu biliyorum. 1 eksi bunları çarptığımda kök 3. Seçeneklerde böyle bir şey yoksa hemen ne yapacaksın? Tabii ki aşağıyı eşleniğiyle çarpıp yukarısı 1 artı kök 3'ün karesi, aşağısına geldi birincinin karesi eksi ikincinin karesi, yani eksi 2. Hadi bakalım son kez yukarı çıkalım. 1 artı 3'ten 4 artı 2 kök 3. Aşağıda eksi 2 var. Şimdi yukarıdaki ikilerle götürürsem eksi 2 eksi kök 3'e de eşit olarak bulmuş oluruz. Şimdi bize sorulan ifadenin eşiti nedir diye sorulmuş. He hocam burada elimde bir şey yok. Bu güzel değil. Ben tanjant 15'i bilmiyorum. 45 eksi 30 deyip onu mu bulacağım? Hayır, hiç gerek yok. Dikkat, yukarıda aslında 1 var ya, ben bir yerine bir tanjant 45 desem ne kadar güzel olur. Neden? Çünkü yukarıya bakar mısın? Tan 45 artı tan 15 sanki içeriye dağılmış gibi oldu. Aşağıda da mis gibi burada 1 var. Ben bunu da 1 çarpı tan 15 diye yazamaz mıyım? Tabii ki evet. Ben bunu da o zaman tan 45 çarpı tan 15 diye yazarım. Neticede tan 45 dediğin 1. Al sana. Aslında bu bir açılımmış. Bu neyin açılımıymış? Neyi dağıttın? 45 artı 15'e. Yani tanjant 45 artı 15 açılımı aslında sağ taraf. Dolayısıyla burası 60 olduğu için bunun eşiti tan 60'mış. O da kök 3'e eşitmiş diyelim. Geçtim 3'e. Elimde kotanjant A var, tanjant B var. Şimdi benden bunu istiyor ya. Neticede kotanjant A varsa ben onu bir taklattırırım. Elime gelir tan A. Bunu da tabii ki taklattıracağım. Ne olacak? 1 bölü 3. Şimdi sorunun benden istediği A'yı B'yi biliyorsam ben bunu parçalarım. A artı B oldu ya. Hemen çıktım yukarı. Hatta direkt olarak tan A artı tan B diye yazmayacağım. Direkt dağıttım tan A. Yukarıda biliyorum 1 bölü 3. Artı dedim, dağıttım tan B. Yukarıda biliyorum 1 bölü 2. İn aşağıya, artık formüle işin yok. 1 eksi dedim, yukarıda gördüğüm sayıları direkt olarak çarptım ve 1 bölü 6'mı yazdım. Şimdi aşağısı 5 bölü 6. Yukarıda payda işledim 5 bölü 6. Bunlar tık tık gitti ve 1 oldu. O zaman ben aslında tanjant A artı B'nin değerini buldum ya, 1'miş. O zaman mesela burada A ve B birinci bölgede olduğuna göre tan 45 1'dir. Hatta A artı B'nin de 45 derece olduğunu da elde etmiş olurum. Elimde tan x var. Elimde tan x eksi y var. Y ile ilgili kotanjantmış, sinüsmüş hiç önemli değil. Bir şey istiyorsam öncelikle baktım gördüm x'e ve y'ye ben bunu parçalarım dedim. Yani burası tan x eksi tan y bölü 1 artı çarpımları. Tan x çarpı tan y oldu ve 1 bölü 13'e eşit. Şimdi ben zaten burayı biliyorum ya. Yukarısı 1 bölü 3. Bunu bilmiyorum. X'ler falan karışmasın, ben buna a desem. Harflerden daha kolay aslında işlem yaparım. Dolayısıyla bu yüzden bunu seçtim. Aşağısı da 1 bölü 3 çarpı a. Yani a bölü 3 oldu. Bir de burada bir payda eşitlersek 1 eksi 3a bölü 3 bölü 3'ler gidecek. 3 artı a bölü 3. 3'leri direkt olarak attım. Eşittir 1 bölü 13 geldi. Şimdi içler dışlar 13 eksi 39a eşittir 3 artı a dedim. Buradan 10 eşittir. Kaç oldu? 40a. Yani a dediğim neymiş? 1 bölü 4. Pekala.
Biz neye A dedik? Buradaki tanjant y'ye. Tan y'yi bulmuşum ama soru kot y'yi istiyorsa bir takla atarım, işi bitiririm. Kot y'de olur 4'e eşit. Bu kadar da basit. Bütün formüllerimizi ispatladığımızda, kılavuz soruları çözdüğümüze, kafamızda da şifrelediğimize göre şimdi sıra geldi uygulama testlerine. Bazıları bende, bazıları sende. Hadi başlayalım. Geçtik birinci soruya. Elimde tanjantların toplamı var. Elimde kotanjantların toplamı var. Ve sorunun benden istediği neymiş? İşte tanjant x artı y. Bir kere biz tanjant formüllerini biliriz dedik. Biz tan severiz dedik. Kot değil. O yüzden bunlar nedir ya? Hemen ben bunun yerine şöyle bir 1 bölü tan x yazsam. Bunun yerine de 1 bölü tan y yazsam. Hatta hiç durmasam da bir de burada payda eşitlesem. Yukarısı tan x artı tan y olur. Aşağıda da ne güzel oldu. Çarpımları geldi. Eşittir 6. Şimdi zaten ben buranın kaç olduğunu biliyorum. 5. O zaman bu ikisinin yerini değiştirirsem şimdi çarpımlarının da ne olduğunu buldum. 5 bölü 6. Ve soru benden tan x artı y'yi istiyorsa artık direkt olarak hemen şöyle diyelim. Tan x artı y. Yukarıda ne yaptın? Tan x artı tan y. Biliyorsun 5. İn aşağı 1 eksi çarpımları. Çarpımları da zaten burada. Bunu da biliyorsun. Yani 5 bölü 1 bölü 6 geldi. Ters çevirip çarptığımda gördüğün gibi cevabım da 30 oluverdi. Şimdi tanjant alfa sorulmuş. Buna benzer bir tane daha soru yapmıştık biz hatırla. Alfayı 1, 2, 3 kenar içinde elde ettiğimde 3 kenar bir açı kos teoreminden biz bu işi yapardık. Ama şimdi toplam fark formüllerinin pratiğini yapıyoruz ya. Gel bakalım biz oradan yola çıkmayalım. Şimdi alfayı dik üçgen içerisinde elde edemiyorum. Ama yanını yamacını evet o zaman ben buraya x desem, ben buraya y desem. Hatta şurası 90 derece olduğu için x artı y artı alfa eşittir 90 desem ve buradan alfanın aslında x y'ye bağlı şekilde yazılabildiğini görsem. Şimdi bunu böyle yazdım. Pekala ben ne istiyorum? Tanjant istiyorum. Şimdi her iki tarafın şöyle bir tanjantını alırsam aslında tanjant alfa 90'da isim değiştirdi. Neye eşit? Kotanjant x artı y'ye. Pardon hocam, sen bize kotanjant toplam fark formülünü öğretmedin. Evet öğretmedim çünkü gerek yoktu dedim. Hemen kotanjant x artı y mi lazım? Boş ver. Sen tanjant x artı y'yi bul. Bir takla atıveririz. Ne olacak ki? Hemen geldim. Öncelikle şuradan tan x'e bakayım. 2 burası ne? 4. 2 bölü 4 yani 1 bölü 2'ymiş. Tan y'ye baktım. 1 burası 4. O zaman tan y eşittir 1 bölü 4 oldu. Şimdi çık yukarı. Burası ne oldu? 2 bölü 4. Artı tan y. O da zaten 1 bölü 4. İn aşağıya 1 eksi bunları çarpacağım. 2 bölü 16 dedim. Yukarısı 3 bölü 4. Aşağısı şöyle 1 bölü 8 desek 7 bölü 8 tık diye bir ters çevirip çarpsak burası ne olacak? 6 bölü 7. Ama sen neyi buldun? Tanjantı. Neyi bulmak istiyordun kotanjantı? Bir takla attığında İşte burası da 7 bölü 6'ya eşit olarak bulundu. Geçtik dördüncü soruya. Elimde bir tane dikdörtgen varsa hiç durmam buralara 90'ları yazarım. Karşılıklı kenarların birbirine eşit olduğunu biliyorum dedim. Şimdi kotanjant teta bizden istenmiş ya. Burada yine aynı şekilde bak bu kenarı bulursun, bu kenarı bulursun. Üç kenar bir açıdan tamam yani kos teoremi yapılır. Ama gördün mü kos teoremi de bu arada ne kadar çok yerde işe yarıyor. Ama hiç gerek yok. Neden? Çünkü ben aslında bu teta'yı şuradan aşağıya bir dik indirsem bak burası 4 olur, bu 12. Burası olur 9. Şimdi teta'yı dik üçgen içerisinde elde edemedim. Ama parçaladığımda dik üçgendeki açılardan faydalanarak teta'ya gidebildim. O zaman ben burayı mesela x, y desem teta neye eşit olur? Öncelikle x artı y'ye. Önce ben açıların arasındaki bağlantıyı hele bir yakalayayım. Sonra trigonometrik olarak sana ne soruyor? Kotanjant. Her iki tarafın kotanjantını da alıveririz. Ne var ki yani? Ama kotanjant x artı y'yi bilmiyorsak da bildiğimizden yola çıkarız diyelim. Önce gel yine seninle tanjantı bulalım. Şimdi şu üçgene baktığımda direkt olarak tan x'in 9 bölü 12 yani 3 bölü 4 olduğunu gördüm. Buraya baktım. Tan y 4 bölü 12 yani 1 bölü 3. Şimdi tan x 3 bölü 4 artı tan y 1 bölü 3. 1 eksi bunların çarpımı dersem artık gidenleri götürürüm. Önce yukarıda şöyle diyelim. Aşağısı 1 eksi 1 bölü 4 yani 3 bölü 4 oldu. Yukarısı 9 4 daha 13 bölü 12 oldu. Zınk diye ters çevirip çarptım. Ne geldi buradan? 13 bölü 9. Bu neydi? Tanjant. Ben neyi istiyordum kotanjant? Bir takla atarsam artık işte 9 bölü 13 ile gördüğün gibi cevabım kendiliğinden geliverdi. Geçtik 6. soruya. Son sorumuz. Şimdi elimde tanjant 80'in değeri var. Tanjant 35'i bulmak istiyorum. İşte aslında bu bizim böyle sevdiğimiz soru tiplerinden. Niye biliyor musun? Biz trigonometride aslında çok sınırlıyız. 30, 60, 45 ben bunları bilirim. Başka da işte trigonometrik değerlerle ilgili yorum yapamam. Dolayısıyla bizim bilmediğimiz mesela 80 derecenin tanjantının ne olduğunu bilmiyorsun ya. Aynı şekilde 35'in de işte bunlarda açılar arasında bağlantı yakalamaya çalışacağız. Bu arada hemen böyle değinmişken söyleyeyim. Bağlantı derken ne diyorsun hocam yani nasıl bir bağlantı? Her sayının arasında bağlantı vardır. Hayır. Trigonometride ulaşabilir bağlantılarım ne olabilir biliyor musun? Ya bunlar birbirini trig açıya tamamlayacak. Yani 90, 180, 270, 360 gibi. Veyahut birbirinin yarısı olduğunda, henüz gelmedik ama geleceğiz birazdan. Yarılama formüllerim var. Yani 40 var, 20 var. 40'ın yarısı 20 ya. Büyük olanı yarılayıp yine aralarında bir bağlantı kurabilirim. İşte bunlardan biri olmak zorunda kalacak. Şimdi baktım gördüm. Mesela 80 var, 35 var. Bunlar işte bu bunun yarısı değil. Ben bunları toplasam kaç oluyor? 115. Tanımıyorum ki. Dikkat çıkarsam kaç olur? 45.
Hiç fena olmadı sanki. Neden? Tan 45'i biliyorum ya 1. He, işte bak bu da bir bağlantı oldu. Dolayısıyla ben direkt olarak şimdi burada tanjant 80 var ya elimde. Ben 35'i istiyorum, 45'i biliyorum. O zaman bunun yerine 45 artı 35 yazarsam işte bu hala K'ya eşit olmaya devam eder. Şimdi bunu tık diye dağıtırsam yukarısı tan 45 1 artı tan 35, onun ne olduğunu bilmiyorum. Hatta ne diyelim, x diyelim. İndim aşağıya 1 eksi bunların çarpımı. İşte burası k. Dikkat! Soru ne diyor? Tan 35'in, yani biz ona ne dedik, x'in k türünden eşiti. Bu arada sadece trigonometri konusunda değil, işte bu tarz sorular bütün matematikte böyle görüyorum, öğrencilerin gözünü korkutuyor. Onun cinsinden bunun cinsinden. Neticede elinde sayılar yok ya, böyle bir kal geliyor gibi oluyor. Sakın gelmesin. Aslında bu soru kökü çok basit bir şey soruyor sana. X ifadesinin ne türünden olduğunu boş ver. Sana diyor ki x'in eşiti nedir? X'in eşiti. Yani bu soru sana şunu söylüyor. X'i tek başına bırak. Şimdi baktım hocam burada x tek başına. Hayır, yukarıda da aşağıda da var. Öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. İşte bunu tek başına bırakmak için önce ne yaparsın? Tık tık bir ip gibi dizersin. Kimi istiyorsun? X'i. Sonra akla karayı ayırırsın. X'liler bir tarafa, x'sizler bir tarafa. Sonra oradan x'i bir çekersin. Al sana x değeri ne cinsinden olursa gelir. Şimdi bir içler dışlar yaparsak o zaman bak dediğimin arkasındayım. K eksi kx oldu. Şimdi x'leri bir tarafa, sayıları, yani sayılar demeyelim de x'sizleri diğer tarafa atalım. X artı kx eşittir k eksi 1. Artık x'ler bir aradaysa hemen şurayı bir x parantezine alırım. Burası k eksi 1. Şimdi bölerim ve al sana x'i tek başına bıraktım. Neticede burada bir x kaldı. İşte sağ tarafta zaten kendiliğinden k cinsinden gelmiş oldu. Dolayısıyla gördüğün gibi cevabım C şıkkında bulundu. İşte trigonometriden girdik. Yani matematiğin dili aslında nerede olursa olsun aynı şeyi sana anlatıyor. Yeter ki biz o dili okumayı öğrenelim. Üstüne yeni yeni konuları kattıkça da daha da böyle artık C1 seviyesi falan böyle modunda ilerleyelim. Neyse, şimdi bu dersi de bitirmiş olduk. Sıra geldi. Ne dedim az önce? Yarım açılara. İşte bu da çok güzel bağlantılar kuracak trigonometride bizim sayılarımızda bilmediğimiz açılar arasında diyorum ve gizemli bir kapanış yapıyorum o zaman. Bir sonraki dersimizde görüşelim. Hoş kal.